Abi haritada ne? Haritada, haritalarda Hengelo Hollanda yazıp mahallelere bakar mısın? İki dakikalığına yaşadığım yer merak ediyorum. Beğeneceğim mi lo? Bakayım ulan Ulaş. Hengelo Hollanda. Haritalara yazacağım. Hengelo Hollanda. Google Maps, Hengelo, Hollanda. Şimdi başımıza gelebilecekler. Hollanda. Hollanda'daki o kerhanelerin olduğu sokak falan. Orası yasaklanacakmış galiba bu arada. Yaşadığım yer merak ediyorum, eğleneceğim. Yani e, hani bilmiyorum Hollanda hakkında hiçbir bilgi de. Hani genelde troll yapıyorlar da bu konuda çünkü daha önce olmuştu, başıma gelmişti. Bir baksana falan diye bir açmıştık. E, o kerhanelerin olduğu sokak çıkmıştı böyle falan. Nasıl bir yermiş bakalım hemen hadi. Bakalım Hollanda'nın neresinde önce şimdi burasıymış. Hengelo. Bakalım şimdi Hollanda nerede? Hollanda burada, tamam mı? Bak. Şimdi öğreniyoruz şimdi. Amsterdam burada soldaymış. Rotterdam buradaymış. Burada da arkadaşımızın şu anda oturduğu Hengelo varmış. Hengelo'nun ilk önce bir boyuna bakalım. Hemen şuraya bir tane mesafe ölç. Buradan şuraya kadar ortalama altı nokta altmış altı kilometre.
L O Z E O L O N.
Haydi Amerikano! on beş kilometreye altı kilometrelik bir alan. sekiz kilometre diyelim. Hadi şuraya da sayalım, tamam mı? Yani on beşe on kilometrelik bir alanmış burası. H şeklinde. Bakın şöyle A M N O şeklinde. Burada havaalanı varmış bir tane. Havaalanı değilmiş lan. Ha, bak böyle bir nehir, bir şeyler var buralarda böyle. Akıyor böyle. Oo bak ne kadar güzel yerler. Oo bak bak. Bak illa Amerika'da yaşaman gerekmiyor işte, görüyor musunuz Hollanda'yı? Bak al Amerikan evleri, Amerikan ortamı yine. Bak güzel yeşillik her yer. Adamlar zeki oğlum. Adamlar böyle dikmemiş ki. Dikine gitmemiş ki adamlar. Habire böyle oraya buraya böyle dikmemişler. Betonu, beton onlarda yok mu zannediyorsunuz? Bu adamlar salak mı? Bu adamlar aptal mı dikmemişler? Bak dikmemişler. Bizde böyle helikopterle uçuyor herif. Zengin herifin biri. Uçuyor tepeden böyle İstanbul, Ankara, İzmir dolaşıyor. Ha, şurada diyor binaların arasında bir yeşil alan var diyor. Hemen A V M yapayım diyor. Hemen diyor bir gökdelen diyor. Hemen diyor bir bina diyor yüz katlı diyor. Beton bedava, çık babam çık zaten. Yukarısı boş, çıkıp çıkıp duruyor. Ondan sonra bir akıllı sensin yani. Hiç doğa moğa falan e, korumak hak getire yani. Bir de izin veriyorlar bu insanlara, daha da sinir oluyorum. Sasi ne demek? Seza Sezeye orijinaldir, Macar soyadıdır. Dedemler ve onların aileleri Macar'dı. Macaristan'da Peşken diye bir bölge var. Orada Macar kralının soyundan geliyor bizim aile, baba, dede tarafım, baba tarafım. Dedemler yani. Ondan sonra o yüzden o bölgede e, yaşayan soylulara verilen soyadı bu. Olay bu. Se, yani şey Sasi soyadı oradan geliyor. Dünyada e, bir tane var. Atilla Oğuz Sasi. Bunu araştırdık. Türkiye'de bir tane var. Dünyada bir tane var. Başka yok. Atilla Hun İmparatorundan Oğuz Oğuz Kağan Destanı'ndan Sasi de oradan geliyor. Adım soyadımın temelinde bu vardır. Anne tarafım full e, İstanbul Osmanlısı. Ondan sonra yedi kuşaklık. Yani Osmanlı'nın o en böyle sağlam zamanlarını falan da gören insanlar. Osmanlı'nın arşivinde olmayan e, Bazı fotoğraflar falan bizim e, şeyde var. Anne tarafımın ailesinin evlerinde var İstanbul'da. İlber Ortaylı Bey'e de buradan selamlarımı iletiyorum. Kendisi bizim çift şeydeki e, Çataltepe'deki yazlığımızın yazlığımızda komşumuz. Onun onun sadece gördüğü daha önce babamın falan gösterdiği böyle resimler var falan filan. Öyle işte yani geçmişimi biraz anlattım. Aile tarafını biraz da şeyi soyadımın nereden geldiğini öyle bir falan filan yani. Biraz Osmanlı, biraz Macar falan filan karışık durumlar. Şimdi bir kere buranın nüfusu kaçmış bakayım, merak ettim bakayım ha. Kaç milyon, ne kadarlık bir nüfuslu bir yerde yaşıyorsun? Hengelo, Hollanda. Hollanda, Hollanda Hengelo. Ne kadarmış nüfus? seksen bir bin kişi. Bizim Ayvalık'ın nüfusu da bayağı altmış bin. Ayvalık nüfus iki bin on dokuz. Ayvalık nüfusu ne kadar? altmış beş bin al bak. altmış beş bin olmuş. Evet. Yani işte iki tane stadyum kadar yer işte. İki tane stadyum insan var. otuz bindi nüfusu buranın iki bin on yılında. iki bin, iki bin, iki bin ya da sekiz yılında falan. Ayvalık nüfus iki bin beş. Tabii o zamanın şeyleri bulunmuyor şimdi de. iki bin on ikide altmış dört bin kişiymiş. Bak artış olmamış, ilginç. Deminki de mi iki bin on ikide? Sayım tabii yapılma şeyi tarihleri falan. Neyse işte. Tabii şeylerine bakamayacağım. Üniversiteler üniversiteler varmış. Biraz gezelim bakayım gel. Şöyle bir girelim mesela. Gel şurada bir derenin kenarından. Şurada bir yol buldum. Şöyle bir ana bir yol bulalım. Heh. Şöyle bir yol bulalım gidelim. Bak Hollanda. Bakar mısınız? Şuraya baksana. Bak şu yollara bak, yollara yollara. Yollara bak, yollara bak, yollara. Bir tane çöp yok bak. Bak bir tane çöp yok. Görüyor musunuz yolları? Yolların düzgünlüğüne bak. Boşluğu görüyor musunuz? İşte al sana Avrupa. Al sana Avrupa Birliği. Boş. İnsan yok. Her yer senin. Uf, şurada var ya ne maç yapardık ha. Uf, şurada ne güzel maç yapardık la şurada. Of, düşünsene şuraya kaleyi kuracağım. Şuraya böyle fena maç yapılır burada ya. O eve bak arkada ne güzel. Adamlar böyle yaşıyorlar oğlum işte. Temiz hava. Bak burada bir tane göl var. Ne yazıyor orada? Hengelosa Strat diyor. Ne demek acaba? Arabalar da elektriklidir Allah bilir. Böyle böyle gidelim bakayım dur bir şeye kadar. Bak bus stop, otobüs, bak bisiklet yolları var her yerde. Bu ne? McDonald's. Bak ne bu? Bacon Clubhouse. Al bak McDonald's'ın Türkiye'de satılmayan bir tane şeyi, bir ürünü. Bacon Clubhouse diye bir ürün. Bu ne? Bak halk otobüsü, oranın otobüsü. Bak içinde tiplere ne diyor? Service once bilmem ne diyor. Ne bu? Twents reklam almış oraya öyle. Dur bakayım. Görüyor musun? Aa şuraya bak ya. Oğlum adamlar yaşıyorlar ya. Ne otobüsü bu, göster bak. En şey C S G O. Başka ne var? elliden fazla basma diyor. Bir basarsan diyor basarım sana diyor. Oğlum orası Hollanda. Bak burada sera var bir tane. Orası Hollanda. Öyle vırt vırt şey yapamazsın. Bak kadına heykeli koymuşlar oraya. Şu eve bak ne güzel. Ağaçlara bak. Şu yola bak. Çıldırıyorum. Bisiklet yoluna bak sağda. Burada kilometrelerce bisiklet yolu bak. Bak adamlar yüz sene önceden düşünmüş yapmışlar ha. Demişler ki lan insanlar sağlıklı yaşasın bilmem ne. Aa bak güzel bir yol var burada, bir yürüyüş yolu, bisiklet yolu. Çok güzel oğlum ya. Avrupa'yı işte böyle e, arada bir size böyle göstermek lazım, gezdirmek lazım. Şu şey olayını bir becerebilsem car camping olayını çıldıracağız yani. Ben size bütün buraları göstereceğim, edeceğim, her yerine gideceğim de çok az kaldı inşallah, halledeceğiz o meseleyi. Halledeceğiz. Citroen'e bak, Citroen'e. Lan şu Citroen'lerin şu tipini de hiç. Bir de diyorlar ki Toyota'ya çirkin araba diyorlar ya. Şu, bu ne ya? Bu ne abi? Yumurtayı almışsınız, lastik koymuşsunuz altına iki dört tane.
Araba diye geziyor bak. Bak arkada çekme şeyi var. Boş ver abicim, halledeceğiz o işleri, bırak. Ailevi dertlerim var. Onları bir halledersem. Yere bakar mısınız yollara yalnız? Ne kadar güzel. Bakımlı bakımlı. Bak etrafta çöp atan çöp yok etrafta. Yok. Arıyorum arıyorum. Yok. Bir çikolata kabı yerde. Bir bir şey. Bu ne? Bisikletçi mi burada? Bir, bir şey yok yani. Bakımlı bakımlı şeylere bak. Her yer bakımlı. Temiz. Hiç etrafta insan yok yürüyen ya. Vallahi bu adamlar yaşıyorlar burada. Vallahi çok kıskandım seni ha. Çok çok kıskandım seni yani şu an. Bak oturacaksın şöyle bir evde. Bak oturuyorlar burada böyle. Bölmüş ikiye evi. Burada bir aile, burada bir aile. Bak görüyor musun şunları? Ne takmış önüne lan o öyle? Tablet mi tak? O ne lan? Harita mı koymuş oraya? Gazete mi koymuş önüne? Ne yapmış herif? Bir şey koymuş bisikletin önüne. Arabaya bak. Neyse işte. Güzel güzel. Dur bir de şeyine merak ettim buranın. Bak burası çok hoşuma gitti benim ya. Nereden sen burada bulunuyorsun? Ne yapıyorsun? Ailen mi? Orada mı? Annem ya da baban Hollandalı mı? Neydi adı? Hengelo. Bir bakacağım şuna YouTube'da Hengelo diye. Yaz bakayım bir Hengelo drone yaz. Merak ettim. Hengelo, Hengelo drone. Dur bir bakayım ya. City of Hengelo. Görüyor musunuz? Bak hiç şey yok. Gökdelen yok. Bak gökdelen yok. Adamlar yükselmiyor. Yeşile saygılılar. Bak yeşillik alanlar var her yerde. Ondan sonra aralarda orada burada bir sürü böyle. Ama işte oğlum nüfusla ilgili bunlar. Nüfusla ilgili bunlar. Nüfusla ilgili bunlar işte. Anasını satayım eninde sonunda dönüyoruz dolaşıyoruz aynı yere geliyoruz. Doğurmayın kardeşim. Yetmedi mi artık? Doğurmayın. Doğurmayın artık. Biraz böyle e, endüstriyel e, bölgeleri de var zannediyorum. Kendine yetebilmek için tabii. İşte Hollanda bak, Hollanda'yı görüyorsunuz. Arkaya bak arkaya. Ufka kadar gidiyor. Bu ne böyle, train station mı? Train station. Tamam evet. Yani güzel güzel vallahi. Sevindim senin adına. Yeni şey filmi geliyor. Sonic Hedgehog.